Köpekler toplandı. Yavrum kıyamam sana yavrum benim. Yavrum kıyamam. Kıyamam yavrum, ben size kıyamam yavrum. Isırıyormuşsunuz siz. Siz saldırıyormuşsunuz siz var ya. Isırıyormuşsunuz siz. Duydunuz mu? Hı? Siz ısırıyormuşsunuz. Yavrum kıyamam yavrum. Kuzum benim. Ah be yavrularım. Ah yavrularım. Ölüme gidiyorsunuz. Ölüme, ölüme. Burada barınak yok ki. Yok ki, barınak yok Sandıklı'da. Yok. Barınak yok. Evet, Sandıklı Belediye.